Namaza teşvik. Ben ne zaman imamın yanına gitsem beni hep namaza teşvik ederdi. İyi hatırlıyorum. Tam beş yaşındaydım. İmamın odasına girdiğimde onun namaz kıldığını gördüm ve ben de hemen arkasına geçip onun yaptıklarını yapmaya başladım. Bu imamın çok hoşuna gitmiş olacak ki namaz bittikten sonra bana ödül mahiyetinde birkaç kitap hediye etti. Namazını iyi kıl. İmam bana şöyle demişti bir gün: namazını iyi kıl. Çünkü peygamberler her zaman namaz kılmışlardır.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin.
Namaz ibadetin yoludur.
İyi seyirler.
Yüce Allah ile konuşmaktır. Ancak görünüşte Allah ile konuşulmaz. Kalbin kulağı ile onun sözlerini işitmek gerek. Namaz öyle namaz olur. Birbirinizle arkadaş olmaya çalışın. İmam Humeyni erkek çocuklarına ve torunlarına hep şunu aşılardı. Eşlerinizden çalışmaları yönünde bir beklentiniz olmasın ve eğer çalışıyorlarsa da lütfetmişlerdir. Elbette kız çocuklarına ve torunlarına da şöyle nasihatte bulunurdu. Çalışın. Nikahları kıyılacağı zaman da şöyle ekledi bu sözüne. Birbirinizle arkadaş olmaya çalışın. İnsan mutlaka kendine yetmeli. Bir toplantıda olduğumuz sırada imam yerinden doğruldu ve mutfağa doğru yöneldi. Kendilerine nereye gittikleri sorulduğunda, mutfağa gidiyorum, su içeceğim dedi. Bize söyleyin, biz getiririz dediğimizde ise, neden, ben yapamam mı bu işi dedi ve ardından tebessüm ederek, İnsan mutlaka kendine yetmeli diye buyurdu. Kendi işlerini kendi yapardı. İmam Humeyni üstesinden gelebileceği her işi genellikle kendisi yapar ve başkalarına iş buyurmazdı. Necef'te ikamet ettiği dönemde yaz akşamları terasta çalışmalarına devam eder ve aşağıda tuvalet veya mutfak lambalarının açık unutulduğunu gördüğünde kimseye bir şey söylemeden o üç katı bir bir iner, lambaları kapatır, sonra da yukarı çıkıp çalışmasına devam ederdi. Bazen de defter, kalem ya da buna benzer şeylere ihtiyaç duyduğunda merhum Mustafa Hümeyni'nin çocukları yanında olmasına rağmen kimseye getirmesi yönünde emir vermeden yine kendi işini kendi görürdü.
Merhum imam, öğle vakitlerinde evin hademesi istirahatteyken mutfağa iner, semaveri oradan alır, kimseyi rahatsız etmeden odasında çay demlerdi. Hademe uyandığında ise ona, "Odamda boşlar var, sana zahmet onları yıkayıver," derdi. Kimseye bir şey demeden. İmam ilerleyen yaşına rağmen her işini kendisi yapardı. Ben ne zaman imamın huzuruna çıksam, onu ya kitap yazarken ya da mütalaa ederken bulurdum. Biz genelde imamın huzuruna toplanan zekat, humus ve benzeri konular için çıkar ve getirdiğimiz evrakları mühürlemesini isterdik. İmamın giyindiği ruhani elbisesi diğer odada ve mühür de onun cebinde olduğu için ne zaman elimizdeki makbuz ve kağıtları görse kimseye bir şey demeden, hatta boş durmakta olan evin hizmetlilerine dahi tek bir kelime etmeden gözlüklerini masaya koyar, elindeki kalemi bırakır, yerinden doğrulur ve mührü almaya giderdi. Daha sonra tek tek evrak ve makbuzları kontrol eder, onları özenle mühürler ve yine kimseye bir şey demeden yerinden kalkıp mührü aldığı yere götürürdü. İlacımı ver. İmam Hümeyni torunlarıyla herkesten ve her şeyden daha samimiydi. Onların yaşlarının küçük olmasına ya da gençliğe yeni adım atıyor olmalarına rağmen imamın onlarla olan diyaloğu ve onlara olan şefkati bazen bize karşı olandan misliyle fazlaydı. İmam kimseden kendisinin yapabileceği bir şeyi istemezdi. Ama iş torunlarına gelince hep onlara buyururdu. Bana su getir, ilacımı ver gibi. Zaten onlar da imama hayrandılar. İmam Paris'te tüm şahsi işlerini kendisi hallederdi. Oda ve yatağının toplanmasından tutun da gelen mektup ve bilgilerin arşivlendirilmesine kadar kendisine ait ne kadar iş varsa tek başına hallederdi. Bize çay getirirdi. İmam Hümeyni evlatlarına, özellikle de büyük olanlara ayrı bir saygı beslerdi. Onlara karşı her daim güler yüzlü ve iyiydi. İmam bazen kimseye bir şey demeden, bir bahaneyle yerinden kalkar mutfağa gider ve hepimize çay getirirdi. Elbette biz imamın bu davranışı karşısında çok mahcup olur, hayli de utanırdık. Çaydanlık ve bardaklar.
İmam bizzat çay demler, bittiği zaman da çaydanlık ve bardakları yine kendisi yıkar, yerine koyardı. Hatta onu ziyarete gittiğimizde kendi elleriyle çayı demleyip bize ikram ederdi. İmam Hümeyni, ilerlemiş yaşına ya da İslam dünyası içerisinde bulunduğu konuma aldırış etmeden, en küçük çocukları olmama rağmen bana bile çay getir, şunu yap, bunu yap dememiştir. Hiçbir beklentisi yoktu. Dedesi ve ninesi olan herkes, mutlaka o yaşlı insanların kendileri için özel ilgi ve şefkat istediklerini müşahede etmişlerdir. Fakat imam, etrafındaki insanlardan en küçük bir beklenti olmaksızın hayatını devam ettirmiştir. Hatta annem hep şöyle derdi: dile kolay, tam altmış yıl İmam ile bir ömür sürdüm ve bizlerden hiçbir beklentisi olmadı. Onun bizden tek beklentisi günah işlemememizdi. Kimseyi uyandırmazdı. İmam, Ramazan ayı hariç tutacağı oruçlar için sahur kendisi hazırlar ve yardım için kimseyi uyandırmazdı. Sahura kalktığında çay demler ve genelde bir yumurta ile sahur yapardı. İmamın Paris'te Neauphle-le-Château'daki mukim olduğu dönemde onun ev işlerine yardım etmek için evine gelen kadın şöyle söyledi. İmam bazen sabah namazını ve duasını bitirdikten sonra mutfağa gelir ve bulaşıkları yıkardı. Hatta bir keresinde eve gelen misafirlerin sayısı oldukça fazlaydı ve yemekten sonra imam masadan topladığı tabak ve çanağı mutfağa getirmişti. Rica ettim, ben hallederim diye ama bugün gelen misafirlerin sayısı bir hayli fazlaydı. Size yardım etmeye geldim, dedi. Her zaman dürüst olmuştu. İmamın en önemli özelliği her zaman dürüst olmasıydı. O, hiçbir zaman dışarıda söylediği bir şeyi ev içerisine ne olursa olsun farklı bir biçimde lanse etmezdi. İmamın evdeki duruşu ve dışarıdaki duruşu aynıydı. Yalnızca evde resmiyet ve ciddiyet ortadan kalkardı. Bu da aile olmanın getirdiği bir şeydi. Zaten imam, önemli gördüğü ve bilmemizin yararımıza olacağına inandığı her şeyi bizimle, annemle ve hatta herkesle paylaşırdı. Ben hurafeci birisi değilim. Ben imamdan her konuda razıydım. Her zaman bana saygı gösterir, asla sert veya kaba konuşmazdı. Eğer elbise ya da çay isteyecekse yavaşça, mümkünse söyler misiniz, bana şu elbisemi getirsinler, derdi. Zaten genelde kendi çayını kendi dökerdi.
İmam hayatının her yerinde olduğu gibi yaptığı her işte de oldukça dikkatli ve düzenli hareket ederdi. Hatta aile efradı içerisinde kendimize ait şöyle bir anlayışımız vardır. Saatlerimizi imamın hareket ve ibadet vakitlerine dikkat ederek kurmalıyız. Çünkü imamın bütün hayatı program, saat ve dakika üzerineydi. İmam ile evlendiğimde ben on altı yaşındaydım. Yani kendileriyle yaklaşık elli beş sene önce evlenmiştik. İmam da o zamanlar yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarındaydı. Evleneceğimiz zaman İmam Hümeyni bana şöyle söyledi. Bak, ben hurafeci birisi değilim. Senden yalnızca vacip olan şeyleri yerine getirmeni istiyorum. Hepsi bu. Allah'a çok şükür. Altı çocuk sahibi olduk ve imam benim bu konuda söz sahibi olmam için her zaman arkamda durdu. Ben evlendiğimde lise çağlarındaydım ve yaklaşık sekiz sene devlet dersleri okumuştum. Daha sonra ise sekiz senede imamın huzurunda Arapça ve fıkıh dersleri okudum. Ne mutlu bana. İmam eşine karşı çok hoş bir muhabbet beslerdi ve hatta eşiyle çocukları arasında herhangi bir kıyasa dahi girmezdi. İmamın eşine karşı olan bu muhabbet ve sevgisi kendine has bir ihtiramı da beraberinde getirirdi. Hatırımda kalan olaylardan biri de şudur. Hanım bir gün uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Baktığımız zaman imamın halinden anlaşılan da onu çok özlediğiydi. Onun yüzü asılıp kaşları çatıldığı zaman biz de hemen şaka yapar şöyle söylerdik. Hanım evdeyken imam hep güler. Hanım evde yokken de yüzü asılır da asla gülmez. Sözün özü biz ne yapsak yüzü gülmezdi. Ben şöyle derdim. Ne mutlu hanıma ki siz onu çok seviyorsunuz. İmam da derdi ki ne mutlu bana ki böyle bir eşe sahibim. Onun benim için yaptığı fedakarlığı hayatım boyunca kimse bana yapmadı. Onun Allah'tan başka kimsesi yok. Ne zaman imam için hastalık ve benzeri sıkıntılı bir durum olsa, yakınlarını yanına çağırır ve annemiz hakkında bize nasihatlerde bulunurdu. Annemizin bugüne değin çektiği zorluk ve meşakkatleri bir bir sayar ve şöyle derdi. Mutlaka annenizin rızasını almaya bakın. İmam ömrünün son demlerinde beni yanına çağırdı. Yine annemize sahip çıkmamızı tembihledi ve ekledi. Annenin Allah'tan başka kimsesi yok. Sakın ha, onun istemediği bir şeyi yapmayın.
Hanım, benden razı ol. İmama bir kere anneme neden bu kadar bağlısınız diye sormuştum. Şöyle cevap verdiler. Çünkü o çok vefalı birisi ve çok da fedakar. Annenin çektiği sıkıntıları kimse çekmedi. Her zaman anneme şöyle derdi. Benden razı ol. Sana çok kötülük yaptım. Yanlış toplamışsın. Paris'te ikamet ettiğimiz sürece evin alışveriş işleriyle ben ilgileniyordum. Bunun için her gün ya da iki günde bir liste hazırlar ve bu listeyi imama götürüp alınacaklar için kendisinden para alırdım. Eğer geriye küçük de olsa bir meblağ kalırsa onu da biriktirirdim. Yine bir gün hazırladığım listeyi imama götürdüm ve yaptığım hesaba göre hepsi bu kadar tutmalıdır dedim. İmam bana yanlış toplamışsın dedi.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin.
Ben de kendimden emin bir şekilde hayır dedim ve tekrar topladım.
İyi seyirler.
Yine aynı sonuca ulaşınca doğru toplamışım işte dedim. Merhum imam hiç ses çıkarmadan söylediğim meblağı bana uzattı. Dışarı çıkıp alışverişimi bitirdiğimde elimde fazladan para kaldığını fark ettim. Böylece toplarken yanlış hesapladığımı ve dokuz Fransız frangını doksan frank olarak topladığımı anladım. İmam gerçekten haklıymış meğer. Eve gelir gelmez hemen imamın yanına çıktım ve ona yanlış hesapladığımı ve fazla para arttığını söyledim. Bunun üzerine şöyle dedi. Ben bunu sabah anlamıştım ama senin tecrübe ederek anlamanı istedim. Gerçekten bu çok hassas ve ince bir konuydu. Eğer imam sabah kendi sözü üzerinde diretseydi, bu evde bana güvenmediklerini zannedecektim. Ve ister istemez içime bir soğukluk girecekti. Fakat onun bana istediğim meblağı vermesi ve kendi hatamı kendi kendime bulmamı sağlaması beni ona daha çok ısındırdı. Gelebilir miyim? İmam, eşi Hatice Hanım'a ev içerisinde asla karışmaz ve ona oldukça nazik davranırdı. Örneğin Hatice Hanım'ın eve misafirleri geldiği zaman eşine ve gelen misafirlere rahatsızlık vermemek için eşinin yanına gelir ona "Acaba mutfağa geçip yemek yiyebilir miyim?" ya da "Müsaitse bahçede biraz yürüyüş yapabilir miyim?" diye sorarlardı.